Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır yapmadığımız e, mama videosu ile karşınızdayım. E, kuşlarımızın tekrardan e, yavrulu olan takımlara mama yaptım ben. Ayrıca fazla olursa birkaç takıma daha e, mama vermek istiyorum. Ve e, mama videosu birden fazla e, bizim abonelerimizden bana e, video içeriği içerik olarak çekip yüklememi istediler, rica ettiler. Ben de onları kırmayıp e, bugün özellikle en son yazan bir ablamız var. Ee, Instagram üzerinden. Hobice yanlış bilmiyorsam e, ismi de, kanalının ismi. O ablamıza özel bu videoyu çekeceğim ve bundan sonra sizin kanalımda olmayan içerikler olsun ve güncel e, yavru çıkımları olsun, onun dışında yuvalık açılışı olsun, isteklerinizi ben e, müsait oldukça sizlere çekip ve yayınlamak istiyorum video olarak. Buradan da o ablamıza selam olsun, bizi izliyorsa onun için güzel bir e, mamamızı sizlerle paylaşacağım. Ben çok sık mama yapıyorum yavrulu takımlara, günlük az miktarda her gün veriyorum. E, bunu da yavrulu takımlara yapacağım. E, ve elimden geldiğince sizlere çok sade bir şekilde anlatacağım. E, buradaki gördüğünüz e, birden fazla maddeyi de anlatacağım. Hangisini ne zaman vermeniz gerektiğini anlatacağım. Ve bu işlemleri anlattıktan sonra bunu uygulayacağım. Uyguladıktan sonra burada tekrardan göstereceğim kıvamını ve kuşlara servis edip videoyu bitireceğim. Öncelikle burada ürünleri biliyorsunuz. Hepiniz burada gördüğünüz ürünlerin yüzde seksenini biliyorsunuzdur. E, sebzelerden başlayalım. Havuç arkadaşlar. Bu kırmızı havuç olursa pancara gerek yok, kırmızı pancara. Ben genelde bu turuncu havucu kullanmayı tercih ediyorum. E, kabak var arkadaşlar. E, bildiğimiz yeme yemeklik bir kabak ve kırmızı şurada pancarımız var. Bunları e, boyutlarını veya siz yavru sayınıza, yavru takımınıza veya kuşlarınıza göre değiştirebilirsiniz. Ben ortalama bu miktarda yapıyorum. Çünkü zaten direkt bitiyor birkaç saat içinde. Onun dışında burada şurada gördüğünüz arkadaşlar girit kum. Kuşların arkadaşlar sindirimi için bunlar gerçekten çok önemli. Hayvanlar kafesinizde zaten gaga taşı olsun, mineral blok olmasına rağmen bunları da ben çok nadir de olsa e, ekliyorum mamada. Çünkü e, kumlukları koyuyoruz. Kuşlar strese giriyor. Oyun için hep döküyorlar, yiyemiyorlar daha doğrusu. Ben bu şekilde mamaya koymayı tercih ediyorum. Burada e, benim daha önce kalamar kemiklerim vardı. Bunların tozu ve gaga taşının tozu arkadaşlar. Birleştirmiştim bunu ziyan olmasın diye. Şimdi mamalarda kullanacağım. Bunun da özelliği yavru takımlarda yavruların gelişimini ve kemiklerinin kas iskelet sisteminin gelişiminde çok çok etkili. Sizler de muhakkak e, az olmak şartıyla mamalarınıza ekleyebilirsiniz. Burada arkadaşlar gördüğünüz benim e, şu an e, bu mamanın idolü aslında. Şu şekilde yumurtlatmaya e, Yani yumurtlamayan takım yok. Bir takımım var. Onları da kuluçkaya e, hazırlığına başladı. Onun dışında bu mamayı kullandım. Daha öncesinde de zaten kuluçkada takımlarımız vardı ve devam ediyordu. Ama bu yumurtalı mamayı ve ballı mamayı kullandıktan sonra kuşlarım çok çok verimi arttı. Yumurta sayısı arttı ve kuşların, e, yavruların gelişimi hızlandı diyebilirim. Ben e, bir sponsor değilim. Buradaki mama, e, hatta firmaya bir aboneliğim. E, onların bana bir sponsorluğu hiçbir şekilde yok. Bilginiz olsun. Sadece kullandığım ürün. Sizler yani mama, hatta içerikteki sizlere e, yani şöyle söylemek istiyorum. E, bu mamanın e, reklamını yapmayayım. Hiç ismini söylemeyeyim ama ballı mama diyeyim arkadaşlar sizlere. Herhangi ballı mama olabilir. Yani genelde içerikleri yüzde doksan aynı. Ballı mama arkadaşlar. Bal kuşlarda kızıştırıcı bir etkiye sahip ve gerçekten bu mamayı açtığımda bal kokusunun yoğunluğunu ben hissedebildim. Bu yüzden bunun bana çok faydası var. Ee, az olmak şartıyla yavru takımlara da veriyorum. İçinde çünkü yumurta var. Onun dışında e, içeriğini sayamayacağım birden çok ürün var. Burada e, kuş kömürü var. Ben bunu almıştım. E, ve çok çok az kullanıyorum arkadaşlar. Çok fazlası zarar. Yani burada beş beş takıma yetecek şekilde, yani gördüğünüz gibi bir çay kaşığı bunu ilave ettim. Benim kuş takım sayıma göre. Sizler bunu arttırıp azaltabilirsiniz. Burada çok güzel arkadaşlar. Kuşlar bunu da gerçekten çok fazlasıyla seviyorlar. Bu da nemli meyveli mama arkadaşlar. Bütün meyveler var. Ve gerçekten hani böyle yapay elde edilen bir mama değil. Gerçekten e, güzel bir şekilde meyvelerin posalarıyla birlikte elde edilen güzel kaliteli bir mama. Bunu da tedarik edebilirsiniz. Zaten yakınlaştırdığımda içeriğini bu şekilde net bir şekilde göre, görüyorsunuzdur. Ee, ve en son olarak da benim e, bu kanalda yaptığım, uzun zamandır da az az olmak şartıyla kullandığım mama. E, bunu kanalda bulabilirsiniz. Ben kanala arkadaşlar bunun yapımını hepsini yükledim. İzlemek isteyen arkadaşlarımız varsa çok çok basit bir şekilde otuz kırk madde var bu mamanın içinde ve kuşlara tamamı sağlıklı ve bunun içinde hiçbir katkı mad-, katkı maddesi yok. Kuşlar gerçekten çok severek yiyorlar ve e, benim daha önceki takımlarımda gö-, yani izlerseniz videolarımı orada görebilirsiniz. Bunları harmanlayacağım arkadaşlar. Öncelikle şöyle yapacağım. Burada kuru üç ürün var. Yani genelde meyvelerin veya sebzelerin suyunu sıkıp e, lap olmasını istemiyor bazı arkadaşlarımız. Ben öyle yapmayacağım. Ben e, bunları rendeleyeceğim. İnce bir rendem var. Hatta sizlere göstereyim. Minimal bir rende. Bunu da rendeleyeceğim arkadaşlar. Suyunu e, dökmeyeceğim. Çünkü üç tane kuru mamam var. Bunların nemlenmesi gerekiyor. Bu suları orada kullanacağız. Bu gördüğünüz içeriği ben e, hızlı bir şekilde hazırlayacağım ve kıvamını sizlere göstereceğim arkadaşlar. Hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, e, şu an mamamı homojen bir şekilde karıştırdım. Söylediğim gibi önce meyve, e, ben sebzeleri veya sizde meyve varsa meyveleri rendeleyin. Daha sonra üzerine kuru mamalar eklediğinizde lapa lapa olmaz arkadaşlar. Direkt karıştırması da basit olur. Buradan da e, bu tecrübeyi sizlerle paylaşabilirim. Böyle göstereceğim ben mamayı ve e, sizin anlamanız için arkadaşlar kısacası şu şekilde de yapabilirim. Yani buradan lapa lapa olmadığını anlayabilirsiniz. Ve homojen bir şekilde karıştırdım. Bütün ürünler e, her kuşa eşit gitmesi için elimden geleni yaptım. Sizler de e, bu şekilde mamalarınızı günlük ve az olmak şartıyla kuşlarınıza verebilirsiniz. Bu mama arkadaşlar e, tüm takımları yumurtlatıyor gerçekten. Şimdi yavrulu takımlara ben vereceğim ama bazı arkadaşlarımız şunu diyebilir. Burada kızıştırıcı etkiye sahip ürünler neden veriyorsun? Arkadaşlar tüm mamaları kuşlar kuru yiyemeyeceği için sizler onları nemlendirme amaçlı meyve ve sebzeleri kullanabilirsiniz. Ve bunları çok tekrar etmediğiniz süre boyunca, her gün bu şekilde vermediğiniz süre boyunca bir sıkıntı olmaz. Kızıştırıcı bir etkiye sahip olmaz diyebilirim. İsterseniz ben mamaları servis tabaklarına ekleyeyim orantılı bir şekilde. Çünkü yavru sayısına göre de ben mamayı fazla veriyorum. O yüzden sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Tüm takımlara aynı mamayı kesinlikle vermeyin. Yavrusu çok olanlara çok, az olanlara az ekleyebilirsiniz. Bunlar e, yavrular için e, tüm yavruların eşit yemesini, annenin babanın e, yavrulara eşit bir şekilde doyurmasını sağlayacaktır. Söylediğim gibi isterseniz kuşların yanında e, devam edelim. Servis ederken de sizlere görüntüleri göstereceğim. Hayvanlar bu mamayı nasıl yediklerini sizler de birazdan göreceksiniz arkadaşlar. Ben e, mamaları yavru sayısına göre eşit bir şekilde e, gördüğünüz gibi hepsini bu şekilde kaplara aktardım ve şu an sizlere e, sizlerle birlikte daha doğrusu mamalarımızı vereceğiz. Bu en çok mamayı, en çok mama bunda galiba, yanlış olmasın, evet. Buradaki takıma vereceğim. Gördüğünüz gibi şimdi takımın delirmesini sizlere göstereceğim. Yani delirmesinden kastım mamayı çok istemesi, çok arzulaması. Gördüğünüz gibi elimi de ısırıyor. Şımarıyor aslında. Gördünüz arkadaşlar. Ben gidince erkek de gelecek yanıma. Dişi hatta erkeği istemiyor, kıskanıyorlar. Şu an e, diğer takıma da vereceğim. Hızlı bir şekilde tüm takımlara vereyim arkadaşlar. Sonrasında sizlerle kuşları görüntüleyelim.
Bu oğlum da çok istiyorum ama. Evet. Şöyle yapacağım. Burada yavrularım var. Yeni yeme düşen yavrular. Onlar için de güvece aktardım. Kendi yavrularıma da vereceğim. Damızlık adaylarıma daha doğrusu. Artık tüyden de çıkmaya başladılar. Onun dışında arkadaşlar şu an vermediğim takımlar. Buradaki takıma vereceğim. Şöyle. Evet, buraya da verdim. Fazla. Evet, yukarıdaki takım dişisi kaldı. Bu dişi fazla bir mama yemiyor ama. Ve buradaki takım kaldı. Evet, yumurtladı biliyorsunuz. Bunu da haftada bir kere, maksimum iki kere veriyorum. Şimdi arkadaşlar yemeğe takımımız şöyle göstereceğim. Hatta ilk verdiklerimden başlayalım. Gördüğünüz gibi şöyle yakınlaştıracağım. Lütün oğlum mamayı nasıl yediğini siz görüyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde buradaki takım. Görüyorsunuz. Albino arkadaşlar. Jumbo dişi. Buradaki takım arkadaşlar. Hepsini göstereceğim. Buraya da bu şekilde askıya taktım. Normal odaklayacağım. Evet. Normal bu şekilde e, yemliklere koydum buraya. Buradaki takımımız ikisi de çıktı, yiyorlar. Yavruları göstereceğim. Çekiniyorlar flaş açık olduğu için. Buradaki yavrularımız şu an bilmiyorlar. Bilmedikleri için bunları da bugün yarın e, vereceğim galiba. Bu şekilde. Evet, şu an onlar da gördü arkadaşlar mamayı. Gördüğünüz gibi yavrular bile, yani yeni yeme düşen yavrular bile buldu ve yiyorlar arkadaşlar. Yani bu mamanın aslında çok iyi olduğunu gösteriyor. Yani kendimi övmek için değil, kuşların sevdiği mama diyelim biz buna. Gördüğünüz gibi bütün takımlar hızlı bir şekilde mamaya saldırdılar. Ve yavru takımlar arkadaşlar genelde yemleri çok çok fazla yerler. Bunun da bilgisini vereyim. Burada altı adet yavrumuz var. Gördüğünüz gibi bu yem her gün bir yemlik, akıllı yemlik bitiyor. Ama yavrusuz takımlar arkadaşlar gerçekten bir hafta gidiyor oradaki yemin bitmesi. Hatta daha fazla da gidebilir. Ama yavru takım olunca direkt fazla fazla gidiyor.
Bu takım kaldı sadece üç numara. Buradan da inşallah yavru alacağım. Yani bakacağım. Ee, bir anlaşma söz konusu ama yavru e, alacağız. Biraz zorlayacağım. Yani buraya da kendi özel bir mamam daha var. Onu da birkaç video sonra sizlere gösterebilirim. Onu yapacağım. Buradaki mama arkadaşlar çok besleyici bir mama. Yani kızıştırıcı da etkiye sahip ama genellikle doyurucu ve besleyici bir mama oluyor. Sizler de bu kuşlara, yani muhabbet kuşlarına veya diğer sultan papağanlarına ve onun dışında Hint bülbülleri olsun, diğer kanatlı kuşlara da gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. Hatta şuradaki tatlılığı size gösterebilirim inşallah. Evet. Gördüğünüz gibi ikisi bir girmiş, hızlı bir şekilde mamayı tüketiyorlar. İki mavi kuş şu şekilde. Ee, bugün güzel bir içerik oldu arkadaşlar bence. Çünkü uzun zamandır böyle bir mama sizlerle paylaşmıyorum. Ben her gün standart mamamı yapıyorum ama sizlerle paylaşmıyorum. Paylaşmıyordum daha doğrusu. Şu an onu da paylaştık. Umarım e, sizler de bir kere olsun bu mamayı yaparsınız ve kuşlarınız mama yemiyorsa bile mama yeme alışkanlığını kazanırsınız. Burada da e, görmüşsünüzdür birkaç videodur. Ben şov erkeğime ayrıldım. Ayırdım daha doğrusu. Dişi e, yavruları kıskanıyor. E, erkek yuvaya girmesini istemiyor. Kavga edeceklerdi. Ben de bunu fark edip ayırdım. Hem burada oğlumu tekledim. E, kendi burada takılıyor. Dişinin altında üç tane yavru var. üç tane e, kaydırma yavrular var diyeyim ben sizlere. Bu şekilde. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.